20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü nedeniyle AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı Düzce Milletvekili Ayşe Keşir ve Kadın Kolları üyeleri İsrail Büyükelçiliği konutu önüne oyuncak ve çocuk ayakkabısı bıraktı.
Bugün Çocuk Hakları Sözleşmesi tüm çocuklar eşittir der ve çocukların yaşam hakkını güvence altına alır. Filistin'deki çocuklar bu eşitliği hak etmiyor mu? Çocuk Hakları Sözleşmesi Filistinli çocukların yaşam hakkını güvence altına almıyor mu? Bütün dünyanın gözü önünde İsrail'in Gazze'de sadece son 3 haftada öldürdüğü çocuk sayısı 2019'dan bu yana dünyada tüm çatışma bölgelerinde ölen çocuk sayısından çok daha fazla. Ne yazık ki her 4 dakikada bir Filistin'de bir insan ölüyor. Her saat 6 çocuk ölüyor ve 4 kadın ölüyor. İsrail bugün hem Cenevre Sözleşmesi'ne hem de Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni ihlal etmektedir. Gazze'de uygulanan tam kuşatma, yiyecek ve ilaca erişimden mahrum bırakma, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin dayandığı Roma Statüsü'nün 7. maddesine de aykırıdır. 4. Cenevre Sözleşmesi, savaş ve işgal mağdurlarının korunmasına yönelik uluslararası bir anlaşmadır. İsrail dahil 194 ülke bu anlaşmayı imzalamıştır. Ne yazık ki İsrail imzaladığı 4. Cenevre Sözleşmesi'nin Filistin toprakları için uygulanabilirliğini tanımayı reddetmektedir. Hasılı İsrail imza koyduğu tüm uluslararası sözleşmelere aykırı hareket etmektedir, savaş suçu işlemektedir. Çocukların en temel hakkı yaşam hakkıdır. Sıcak yuvasında olması gereken, okula gitmesi gereken, parkta oynaması gereken çocuklar vahşi bir işgalin en yakın şahitleri, mağdurları ve kollarında isimli yazılı olarak mezarlıklara defnediliyor. Ve bütün bunlar tüm dünyanın gözleri önünde oluyor. Gazze'deki çocukların yaşam hakkı, Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne imza koyan 193 ülkenin sorumluluğu altındadır. 28 Ekim'de Birleşmiş Milletler'de yapılan görüşmede ateşkes çağrısında 14 ülke aleyhte, 45 ülke ise çekimser oy verdi. Ne için aleyhte oy verdiler? Ne için çekimser oy verdiler? Çocuklar daha fazla ölsün, siviller daha fazla katledilsin diye mi çekimser kaldılar, aleyhte oy verdiler? Bugün 20 Kasım 2023. Hava soğuk ve 5 derece.
Hayatın normal akışında anneler bu soğuk havada çocuklarını üşümesin diye sarıp sarmalar. Ama bugün Gazze'de çocuklar evsiz. Gazze'de bugün çocuklar yiyeceğe, ilaca erişemiyor. Ve çocuklar aç susuz tedavi olamıyor ve vahşi savaşın içinde ne yazık ki ölüyorlar. Gazze'de her ölen 100 kişiden 40'ı çocuk. Okullar hem yıkıldığı için hem de okula gidecek çocuk olmadığı için açılamıyor. Bir milletin çocuklarını katletmek, gelecek neslini katletmek soykırım değil de nedir? 2009 Davos zirvesinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Peres'e hitaben siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz demişti. Ve en acı gerçeği net bir şekilde ifade etmişti. Aradan yıllar geçti. İsrail'de siviller, kadınlar, çocuklar için değişen hiçbir şey yok. Anlaşılan o ki Netanyahu da öldürmeyi çok iyi biliyor. İsrailli yetkililere buradan seslenmek istiyorum. Kendinizce kutsal amaçlarınız için, vaat edilmiş topraklar için mücadele ettiğinizi söylüyorsunuz. Vaat edilmiş toprakları çocuk bedenleri, çocuk cenazeleri üzerine mi inşa edeceksiniz? Hiçbir kutsal tek bir çocuğun dahi canıyla mukayese edilemez. Bugün Gazze meçhul çocuklar şehri. Bugün Gazze toplu bir çocuk mezarlığı. Sayın Cumhurbaşkanımız ve hanımefendi başta çocuklar olmak üzere tüm siviller için canla başla mücadele ediyor. Uluslararası arenada adeta çırpınıyorlar. Onların barış çağrılarını, onların çocuklar için verdiği mücadeleyi, onların iki devletli çözüm için verdiği mücadeleyi buradan tekrar hatırlatmak istiyorum. Bugün AK Parti Kadın Kolları olarak ve aynı zamanda kadın milletvekilleri, anneler, anne adayları olarak buradayız. Dünya Çocuk Hakları Günü münasebetiyle getirdiğimiz ayakkabıları, oyuncakları burada bırakacağız. Çünkü ölen çocuklar ayakkabılarını giyemezler, o oyuncaklarla oynayamazlar. Ve Dünya Çocuk Hakları Günü'nde bu da tüm dünyaya ayıp olarak yeter diyorum.
Çocuklar ölmesin, çocuklar ölmesin, çocuklar ölmesin,
Evet arkadaşlar, ayakkabılarımızı burada konutun önüne bırakıyoruz.
AK Parti Kadın Kolları Başkanı Ayşe Keşir öncülüğündeki bu eyleme
Sado girdi.
Grup Başkan Vekili
Sado hiçbir şey göremiyorsun.
Dünya Çocuk Hakları Günü dedik.
İnşallah
Çocuk Hakları Günü'nde Çeken pankartların yine burada AK Parti'nin eyleminde kaldırıldığını gösteriyoruz. İsrail çocuk katliamına son ver, daha kaç çocuk ölecek ifadeleriyle pankartların da bu eylemde bulunduğu Sokakları Günü. Ayşe Keşir yaptığı konuşmasında Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin Filistin'deki çocukları bağlayıp bağlamadığını sordu aslında, Batı kamuoyuna seslendi. Ayrıca bu sözleşmenin yine Filistin'de çocukları kapsayıp kapsamadığı sorusunu da
Aradan geçin, bırakın ayakkabı. Bence koridor oluştursak Erdoğan. Burada var o arabayı
Doğru dönerseniz. Efendim şimdi çocuklar Gazze'de ne oyuncakla oynayabiliyorlar, ne ayakkabı giyebiliyorlar. Hatta birçoğunun.
Katil İsrail! Katil!